Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 21 Ekim Cumartesi, aynı zamanda 22 Ekim Pazar gününün iddaa tahminleriyle karşınızdayız. Biliyorsunuz dolu dolu bir bülten var. Aynı zamanda da biliyorsunuz milli arayı artık bitirdiğimiz için siz değerli dostlarımızın karşısına bir an önce geçip videolarımızı tekrardan eskisi gibi paylaşmaya devam edelim dedik. Milli arada da yine videolarımızı paylaştık ama yani biliyorsunuz milli arada pek fazla güven vermediği için güven alamadığımız günlerde siz değerli dostlarımıza video paylaşmak istemedik. Yoksa beğenileriniz falan güzeldi. Beni tatmin edecek seviyedeydi. Çok çok teşekkür ediyorum sizlere de emekleriniz için ama paylaştığımız 2 günlük 3 günlük videolarda sizlere burada değerli dostlarımıza kaybettirmedi. Hem paranızı cebinde tuttu hem de kazandırdı. Paranızın üstüne para eklemiş oldu. İzleyen bütün faydalanan dostlarımıza tebrik ediyoruz değerli dostlar. Bugüne yani bu hafta sonuna gelince biliyorsunuz şimdi hafta sonu demişken aslında şöyle de bir durum var ortada. Yani pazartesi de yine çok güzel bir bülten var. Salı, çarşamba biliyorsunuz, perşembe Avrupa maçları vesaire derken dolu dolu bir haftaya giriyoruz aslında. Öyle bakmak lazım. Sadece hafta sonuna değil. Ama bu iki günde cumartesi, pazar günde siz değerli dostlarıma toplamda 16 adet maç vereceğim. Bu 16 adet maçın 10 tanesi 21 Ekim cumartesi günü. Diğer 6 tanesi ise 22 Ekim pazar gününe. Yani bu 16 maçı bu şekilde paylaştırdık değerli dostlar. Tek bir video yapmış olacağım. Yani pazar günü bu videoyu izliyorsan, burayı izliyorsan videoyu biraz ileri sardırıp pazar tahminlerini alabilirsin. Pazar günden ilk maçımız İstanbulspor Ankaragücü maçı olmuş olacak. Onu ekranda gördüğün zaman oradan başlatabilirsin. 10 maçımız vardı cumartesi günden. Bu iki günden iki tane maçı birleştirip siz değerli dostlarıma kupon olarak da sunacağım. Değerlendirmek isterseniz aklınıza yatarsa alabilirsiniz. Görüntü kalitesinde, ses kalitesinde biraz problem varsa kusura bakmayın. Hem ben kendim biraz rahatsızım. Aynı zamanda da <clears throat> biraz yoğun olduğum için hızlı hızlı yapmaya çalıştım. Analizlerim hazırdı ama yani video kalitesiyle vesaire uğraşamadım. Çok çok özür diliyorum. O zaman şöyle yapalım, çok bekletmeden siz değerli dostlarımızı. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın değerli dostlar. Bunlar bizler için çok çok önemli, çok değerli. Lütfen sizlerden ricamdır. Bunları atlamayalım lütfen. Şundan bir bahsedelim. Biliyorsunuz bir WhatsApp grubumuz var. WhatsApp grubumuzda durduraksız devam ediyoruz. Milli ara falan dinlemedik değerli dostlar. Zaten öncesini söylemiştim sizlere. Yani yine milli arada içinden geçerek başlamıştık. Ondan sonra devamında da şöyle devam ettik. Mesela örnek verelim. İşte İtalya Malta maçı var. 4-0 bitti biliyorsunuz. 4.5 alt. Ukrayna Kuzey Makedonya maçı maç sonucu bir yanına koymuştuk. İkisi farklı saatlerdeydi ama değerli dostlarımıza kazandırdık. Burada şöyle yaptık değerli dostlar WhatsApp grubunda milli arada. Çok fazla maç vermedik baba. Tek attık çıktık. Tek attık çıktık. O şekildeydi. Çünkü neden? Çok fazla bu maçların detayına girersen canlısına falanla filanla üzebilecek seviyedeydi bizi. O yüzden biz de sakin kalıp tek atıp çıktık. Tek atıp çıktık. WhatsApp grubumuzda gün boyunca canlı maçlar paylaşıyoruz. Bilmeyenler için söylüyorum. Gün boyunca canlı maçlar paylaşıyoruz. Aynı zamanda maç önü kuponlar veriyoruz. Ve bu verdiğimiz canlı maçların maç önü kuponlarının hepsini yasal sitelere göre veriyoruz. Yani siz dilediğiniz herhangi bir siteden oynayabilirsiniz. Biz yasal sitelere göre veriyoruz. Aynı zamanda da bu canlı maçları verirken sizler dostlarımıza izlediğimiz canlı bahisleri veriyoruz. İzlemediğimiz ve oynamadığımız hiçbir canlı bahisi siz değerli dostlarımıza vermiyoruz. Devamında maç önü kuponlarda ise tanıdığımız bildiğimiz liglerden tanıdığımız bildiğimiz takımların ve maç önü kuponlarını analiz edip kuponlarını hazırlayıp siz değerli dostlarımıza sunuyoruz. Devamında tanımadığımız bilmediğimiz hiçbir takımın maçını ne canlısını ne de maç önü kuponunu siz değerli dostlarımıza sunmuyoruz. Bunu da altını çizelim değerli dostlar. Kasa yönetimini yapıyoruz. Verdiğimiz canlı bahislere kasanızdan ne kadar atacağınız. Kasa ne demek? Yani senin 1000 liran var, 10.000 liran var, 2000 liran var, her neyse yani oynayabileceğin iddiaya ayırdığın miktar var ya, atıyorum 5000 liran var. Ben %10 dediysem sen 500 lira atacaksın. 10.000 liran varsa %10 dediysem 1000 lira atacaksın. Canlısına da maç önü kuponuna da aynı bu şekilde kasanızı yöneterek devam ediyoruz. Çok da güzel giden bir gün yani serilerimiz var değerli dostlar, onu söyleyeyim. Mesela burada Yunanistan Hollanda maçı. Hollanda yarı kazanır. İlk yarı biliyorsunuz Weghorst penaltı kaçırmıştı. İkinci yarının sonunda Van Dijk yine aldı. Yapıştırdı aldı. Zaten Portekiz anlatmaya gerek yok. O içinden geçti. Litvanya Macaristan deplasman 1.5 gol üstü. Kazanır ve 1.5'una gitmedik bak dikkat edersen baba. Çünkü Litvanya sıkıntılı takımdı. 2-2 berabere kaldılar. Sırbistan Karadağ maçı da yine ev sahibi 1.5 gol üstünü bu şekilde alarak gittik. Çok güzel giden bir WhatsApp grubumuz var. Burada miktarları az önerdik. Yani milli ara dolayısıyla. Ama şimdi normal zamanımıza tekrar geri dönüyoruz. Eğer katılmak isterseniz ya da daha detaylı bilgi almak isterseniz yorumlara geliyorsunuz. Sabitlenmiş yorumlarda benim kendi WhatsApp linkim var. Tıkladığınız zaman direkt birebir benimle iletişim kurabilirsiniz değerli dostlar. Onun altını çizelim. Mesela Ekim ayından önce Eylül ayı var ya. Eylül ayında ne yapmıştık baba? 1000 lira kasamızı 17.000 küsür lira seviyelerine getirmiştik. Yasal sitelerden canlı bahislerinizi biz vererek, maç önü kuponlarınızı biz vererek, aynı zamanda da neye ne kadar atacağınızı biz söyleyerek. Bazı dostlarım var, ben canlı bahislere yetişemiyorum diyor. Evet doğrudur. Ama sadece kuponlarımızı alarak oynayanlar da geçtiğimiz ay 1000 lira kasalarını 8000 küsür lira seviyelerine çıkartmıştı. Onu da altını çizelim. Yani öyle yani 40 yılda bir yap tutturmuyoruz. Ha, şunu da söylemiyoruz. Gel %100 kesin kazanacaksın falan ama emek verdiğimiz için istatistiğimiz ortada babacığım. Yani analiz yaparsın. Ona göre grubumuza katılırsın. Dediğim gibi daha detaylı bilgi almak istersen ücret bilgisidir vesaire vesaire aklına takılan başka bir soru vardır. Onları sormak istersen Yorumlara geliyorsun. Sabitlenmiş yorumlarda benim WhatsApp linkim var. Tıkladığın zaman direkt birebir benimle iletişim kurabiliyorsun. Aynı zamanda da onu bulamazsan yorumlara WhatsApp yaz. Ben sana geri dönüş sağlarım. Onun altını çizeyim. Yani WhatsApp'ta durduraksız devam ediyoruz. Onun da hatırlatmasını yapalım değerli dostlar. O zaman şöyle yapalım. Günün skor sorusuna geçelim. Cumartesi günü biliyorsunuz Galatasaray Beşiktaş derbisi var değerli dostlar. Bu maçın skor tahminini yorumlar kısmına yazan bir değerli dostumuza, yani yazdığın yorumlar kısmına bildin skoru. Sonunda çekiliş yapacağız. Herkese değil bakın. Skoru bilen herkese değil. Çekilişin sonucunda kazanan değerli dostumuza taraftarı olduğu takımın formasını armağan edeceğiz. Yani hediye edeceğiz. Taraftarı olduğu takımın formasını hediye edeceğiz. Galatasaray Beşiktaş karşılaşmasının skorunu bilen değerli dostumuza. Aynı zamanda şu da öncülüktür benim için. Yani skoru yazdı, altına da yorumu vardır, doldurmuştur. Yani bu maç şundan dolayı böyle olur vesaire diye. O adam biraz daha önde olmuş olur. Çünkü daha değerli bir yorum yapmış olacaktır normal skor tahminine göre. Skor sorumuzu yazdık. Kanalımıza abone olduk. Videoyu beğendik. Aynı zamanda WhatsApp'ta ilgili sorun varsa yorumdaki linkten bana ulaştın diyerek ilk maçımız 14.30. Liverpool kendi evinde Everton'ı ağırlıyordu. Yani önemli bir maç. Büyük ihtimalle 14.30 maçı falan filan bazen böyle sıkıntı çıkabiliyor bu maçlarda ama şimdi mantık diye de bir şey var babacığım ortaya koyduğunda. Liverpool nasıl gidiyor, nasıl top oynuyor? 10 kişi kalmasına rağmen çoğu takımın karşısında ama Everton nasıl futbol oynuyor? Şimdi burada ben mantığa giderim baba. Yani hani baktığım zaman benim aklım mantığım ne diyorsa saatine bakmadan önce onu söylerim. Ben burada maç sonucu 1 ve 1.5 gol üstü. 1.42 oran açılmış. Yani bunun değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Ha, ana kuponuma koymama sebebim ne olur bu maçı? Erken saatte yani 14.30'daki hiçbir maçı ben bu zamana kadar ana kuponuma koymadım. Biraz galiba kronik bir rahatsızlığımdan dolayıdır diyelim. O da değerli dostlar. Ama siz değerlendirmek isterseniz uzun vadeli kuponlarınızda, yani günün içindeki uzun vadeli kuponunuzda yer verebilirsiniz. Darmstadt kendi evinde Leipzig'i ağırlıyordu. Deplasman 1.5 gol üstü diyeceğim. Biraz hızlı gideceğim, bilginiz olsun değerli dostlar. Çünkü neden burada deplasman 1.5 gol üstü diyorum? Ev sahibi oynamak isteyen bir takım. Ben diyor atayım. Ama çok çalıştığı zaman, yani ön tarafta çok çalıştığı zaman arka tarafı çok boşlayan bir takım var. Leipzig'te baba bunlara 7-8 pas sonucunda tık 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 böyle başını döndürerek minimumdan bahsediyorum. 2 tane 3 tane gol atabilir. Hoffenheim'la Frankfurt karşılaşması vardı. Genelde Frankfurt'u sevmem biliyorsunuz ama burada bir 3-1'lik ev sahibi galibiyeti bekliyorum. Hoffenheim galibiyeti bekliyorum. Daha hızlı bir oyun bekliyorum Hoffenheim'den. Mesela bu maçın kornerine de ayrı şekilde bakılabilir. Korner kuponlarıdır vesairedir. Hafta sonunda bütün A'dan Z'ye canlı maçlar, kuponlar, şunlar, bunlar hepsi WhatsApp grubumuz olacak. Bilginiz olsun değerli dostlar. Onun da altını çizelim. Burada 2.5 gol üstüne gidiyorum. Gollü bir karşılaşma bekliyorum. 3-1'lik ve ev sahibi galibiyeti bekliyorum. 2.5 gol üstünün oranı da 1.62. Yasalda. Bilginiz olsun.
Union Berlin Stuttgart'ımızı ağırlıyordu. Şimdi Union Berlin yorgun bir takım haline gelmiş olacak bu hafta. Çünkü neden abi? Biliyorsunuz yani gitmemesi gereken bir yere gitti bence bu yıl. Kendisini yoracak. Napoli ile oynayacak Şampiyonlar Ligi'nde. En son Braga karşısında hatırlıyorsunuz. İlk yarı Union Berlin kazandığında biz maçı Braga çevirir ve kazanır demiştik. 11 orandan WhatsApp grubumuzda bunu değerlendirmiştik. Union Berlin'de sıkıntılar var. Onu söyleyeyim değerli dostlar. Ki son maçında bize yine kazandırmıştı. Dortmund karşısında biliyorsunuz. Deplasman gol atarına 1.45 oran vermişti. Biz deplasman gol atarını aldık. WhatsApp'ta deplasman 1.5'una kadar gittik. Sonrasında da ev sahibi 2.5'una kadar gittik izlediğimiz oyundan kaynaklı. Yani aslında bize kazandıran bir takım var. Burada şimdi şunu söyleyeceğim ben babacığım. Yani dolu dizgin giden bir Stuttgart var. Gönül ister ki Stuttgart kazansın babacığım. Yani Leverkusen'dan sonra Almanya'daki bence şu anda en gözde takım. Benim gözümde. Bayern Münih'i saymıyorum baba. Bayern Münih öyle değil bu yıl. Hani bizim Stuttgart'ımız en kötü burada bir tane yarı kazanamaz mı? Yani deplasman yarı kazanır. 1.76 oran. Hani orana bak, deplasman yarı kazanır. Stuttgart Union Berlin'i yense sürpriz mi deriz? Şu oyunla. Demeyiz. Yani var, hataları var mesela Stuttgart'ın oyuna çıkarken, oyunu kurarken bulduğu hatalar ama Union Berlin'de de aynı şeyler olduğu için ben gol konusunda, yani bitiricilik konusunda Stuttgart'ı iki adım daha önde gördüğüm için burada 2-1'lik bir galibiyet bekliyorum. Ama deplasman yarı kazanır 1.76 oran açmış. Değerlendirmek isteyen dostlarımız alabilirler. Deplasman yarı kazanır ya da ev sahibi yarı kazanır demek takımın herhangi bir yarıyı kazanması. İlk yarıyı kazanırsa kuponumuz gelir. İlk yarıyı kazanamazsa ikinci yarı yeniden 0-0 başlar bizim için. Skor ne olursa olsun. İkinci yarıyı kazanırsa kuponumuz gelir. Onu belirtelim değerli dostlar. Wolfsburg Leverkusen'ı ağırlıyordu. Şimdi yani az önce ne dedim? Gözde bir takım Leverkusen değil mi? Ama zor bir deplasmana gidiyor. Yani Wolfsburg deplasmanına gidiyor. Ne olacağı belli olmaz. Bir bakarsın ki 4-60, bir bakarsın ki maç 2-2 bitmiş. Hani içinden çıkılmayacak bir karmaşaya girmiş. Bu maçın kornerine girmem. Şu an girmem bu maçın kornerine kadroyu görmeden. Onu söyleyeyim. Ama ne alırdım baba? Bence değerli bir oran 1.47'den karşılıklı gol var. Haftanın kuponu demiştim ya sizlere. Haftanın ideal kuponu. O maçın, o kuponun ilk maçına geldik. City kendi evinde Brighton'ı ağırlıyor. Mitoma oynayacak mı, oynamayacak mı? Bakacağız, göreceğiz. City'mizde Rodri geri döndü biliyorsunuz. Bence çok değerli bir oyuncu kendisi. De Bruyne hala sakat. O ayrı bir şey. Estupiñán oynayacak mı, oynamayacak mı? Yani Brighton'da kafa karıştıracak olan bir kadro var. Şu anda tam belli değil çünkü. Yani oynayıp oynamaması oyuncular bağlı. Özellikle Mitoma baktığımızda. Lakin şöyle bir durum var burada. Hani oynasa da oynamasa da abi ben burada City'nin gollü bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Ona da şöyle bir oran açmış. Mesela benim aklımdaki skoru hemen söyleyeyim mi? 4-2'lere falan gidiyorum burada. Ev sahibi kazanır ve 1.5 gol üstünün oranı 1.46. Bunu haftanın kuponuna ben kendi adıma şahsen yazdım. Senin de aklına yatıyorsa değerlendirebilirsin.
Hadi derbiye gelelim. Skor sormuştuk biliyorsunuz. Bu maçın skor tahminini yorumlar kısmına yazan ve bilen kişiler arasından çekiliş sonucunda kazanan bir kişiye taraftarı olduğu takımın formasını hediye edeceğiz. Galatasaray Beşiktaş karşılaşmasına gelince şimdi babacım tamam eyvallah Cimbom oynuyor. Değil mi? Hani yani bir şeyler yapmaya çalışıyor. Beşiktaş'ta hoca değişikliği oldu. Geçtiğimiz sene Galatasaray Beşiktaş maçından önce de yine yanlış hatırlamıyorsam Ümraniye maçına çıkmıştı Şenol Hoca. O maçı kazanıp buraya gelmişti. Burada da Burak Hoca yani burada Beşiktaş'ın başında ilk galibiyetini aldı geçtiğimiz hafta İstanbul karşısında 2-0'lık galibiyetle. Şimdi burada abi ne deriz? Yani nasıl bir şey çözeriz? Ne deriz? Derbidir. 1.46 oran bence Galatasaray'a çok çok az. Tamam favori kendi evinde daha farklı bir takım vesaire vesaire ama ben KG var derim abi. Yani 1-1'i görüyorum ben bu maçta, onu söyleyeyim. O yüzden hani şimdi çoğu diyor ki totem yapıyorsun. Abi bu maç tarafına girmem ki zaten. Hani 1.46'nın neyine gireyim? Madem öyle alacaksın derim ki hani burada ben atıyorum Galatasaray tarafı alacaksam 3.5 üstünde 1 kovalarım 4 orana yakın derim. Hani öyle bir şey olacak olsaydı ama sanki KG varı daha makul gibi geliyor bana. Değerlendirmek isteyenler 1.55 orandan karşı gol varını alabilirler. Ama bu maçın karttır, carttır, curttur, korneridir. İlk yarı korner bahsidir. Hepsini WhatsApp grubumuzdan vereceğiz. Videomuz 350 beğeni bandını aşarsa bu maçı özel bir şekilde herkes açık Telegram grubumuzda değerlendiririz. 450 beğeni bandını aşarsa burada canlı yayında canlı canlı hem izleyerek hem de sizlere tahminlerimi veririm değerli dostlar. Onu belirteyim. Maç öncesi ve canlı yayını yaparız. KG var diyoruz. Chelsea Arsenal karşılaşmasına geçtik. Arsenal'la 2 küsür üstünde oran vermiş. Neden biliyor musun? Chelsea toparlanıyor 2-3 haftadır. Ama abi oyunu oynamak isteyen takım var. Korkmadığı zaman daha çok atan bir Arsenal var bu arada. Geçtiğimiz hafta City'den korkmuştu yani bir önceki maçında. Ama yine de galibiyet almasını becermişti. Burada deplasman yeri kazanır 1.60. Yani deplasmanın herhangi bir yarıyı kazanırın oranı 1.60 baba. Bunu değerlendirdim. Zor bir maça gidiyoruz. Sevilla Real Madrid zor. İkisinin de hafta içi maçı var. İkisi de sıkıntılı. Yani özellikle de Real Madrid tam toparlanıyorum diyor oyuncu anlamında. Skor anlamında sıkıntı yok zaten alıyor. Ama burada yine bir gollü bir Real Madrid galibiyeti çıkabilir. O ayrı bir şey. Yani KG var ve Real Madrid galibiyetlerine gidebilirsin belki ama benim burada tek tercihim olacak karşılıklı gol var değerli dostlar. Ben burada Sevilla'nın Real Madrid'de gol bulacağını düşünüyorum. KG varın oranı da 1.54 idi. Cumartesi günden son karşılaşmamız Celta Vigo kendi evinde Atletico Madrid'i ağırlıyor değerli dostlar. Değerlendirmek isteyen dostlarımız burada deplasman yarı kazanırı 1.54 pardon özür diliyorum 1.51 orandan alabilirler. Şampiyonlar Ligi maçı olduğunu unutmayalım deplasman ekibinin.
Buradan 22 Ekim pazar maçlarına geçelim. Hemen 22 Ekim pazar maçlarına geçelim. Biliyorsunuz Fenerbahçe'nin falan da karşılaşması var. Ama şunu bir tekrar hatırlatalım. Gün boyunca canlı maç verdiğimiz, aynı zamanda maç önü kuponlar verdiğimiz, kasanızı yönettiğimiz, neye ne kadar atacağınızı söylediğimiz, yasal sitelere göre bahis verdiğimiz, canlı maçlarınız olsun, maç önü kuponlarınız olsun ve izlediğimiz, takip ettiğimiz liglerin takımlarını siz değerli dostlarımıza analiz edip çıkarttığımız ve geçtiğimiz ay Eylül ayında 1000 lira kasamızı 17.100 lira seviyelerine getirdiğimiz, bu ayki hedefimiz daha yüksek olan WhatsApp grubumuza siz değerli dostlarımızı davet ediyoruz. Garantisi bankosu %100 yok değerli dostlar. Eğer detaylı bilgi almak isterseniz ücret bilgisidir vesaire vesaire yorumlara geliyorsunuz. Sabitlenmiş yorumlarda benim kendi WhatsApp linkim var. Tıkladığınız zaman direkt birebir benimle iletişim kurabilirsiniz. Ola ki linki bulamazsanız yorumlara WhatsApp yazın. Ben siz değerli dostlarıma geri dönüş sağlarım. İlk maçımızla başlayalım. İstanbulspor kendi evinde Ankaragücü'nü ağırlıyor değerli dostlar. Burada şöyle bir durum var. Yani daha tempolu oynayan bir takım var Ankaragücü olarak. Ben şöyle bir oran yakaladığım için burada ona gidiyorum. Deplasman yarı kazanır baba. Aslında Ankaragücü'nün maçı kazanacağını düşünüyorum ama Türkiye Ligi'ne pek fazla girmiyorum, beni biliyorsunuz. Yani Türkiye Ligi'nde 10 videomda 3-5 tane maç vardır. O da genelde Fenerbahçe. İstanbul Ankaragücü deplasman yarı kazanır 1.55. <clears throat> Nantes Montpellier'i ağırlıyordu. Tempolu hızlı bir maç bekliyorum. Kartların çok çıkabilecek, kornerler. Yani futbol adına her şeyin olabileceği bir maç bekliyorum. Skorumuz ne olsun burada? 3-2 deplasman yensin baba. Burada da KG varı 1.55'ten sizler dostlarımıza ilettim. Toulouse'la Reims karşılaşması vardı. İsteyenler değerlendirsin. Maç sonucu 0-3-27 oranı vardı değerli dostlar. Pek fazla durmayacağım. Girona kendi evinde Almeira'yı ağırlıyordu. 3-0'lık net bir galibiyet bekliyorum. Ev sahibi 1.5 gol üstünün oranı 1.41'de almak isterseniz değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Fenerbahçe, özür diliyorum. Aston Villa kendi evinde West Ham'ı ağırlıyordu. Önemli bir maç olacak. Zaniolo maalesef sıkıntılarından dolayı oynayamayacak. Mayıs Mayıs diye. Tam Galatasaray'ın istediği gibi gidiyordu her şey. Yani takır takır oynuyordu. Böyle bir problem çıktı. Biliyorsunuz hoca Zaniolo'yu her maçta ilk 11'de 65'e kadar oynatıyordu. Gol bulamasa da pozisyonlarda gerçekten de önemli katkıları olan bir oyuncuydu. Ama kendi topuna kendisi sıktı. Biraz da Galatasaray'ı üzecek gibi duruyor. Bu durum düzelene kadar. Aston Villa maçına ev sahibi yarı kazanır 1.44 değerlendirmek isteyen dostlarımız değerlendirebilirler. Fenerbahçe kendi evinde Hatayspor'u ağırlıyordu. Haftanın kuponunu bu maçta tamamlıyoruz. Fenerbahçe kendi evinde Hatayspor'u ağırlıyordu. Vallahi kazanır mazanır demeyeceğim. Onu söyleyeyim yani kazanır mazanır bir şey diyemem zaten. Burada da oranda yok da. Hani kazanır tarafında değilim şu an için. Şu an için Fenerbahçe kazanır ve 2.5 üst 1.5 üstler tarafında ya da ilk yarı ikinci yarı onların hiçbirinde değilim. Ortaya 2.5 gol üstü yazarım baba. Fenerbahçe maçına ortaya 2.5 gol üstü yazarım 1.41 oran yapar. Bunu da Cumartesiden City ile birleştirdiğimiz zaman 2.05 oran yapar. Değerlendirmek isteyen dostlarımız bu şekilde kuponumuzda değerlendirebilirler. 18 dakikada siz değerli dostlarıma iki günü hızlı bir şekilde aktarmaya çalıştım.
Pazartesiye video gelmez büyük ihtimalle ama salı, çarşamba, perşembe biliyorsunuz. Çok önemli bizler için. Pazartesi önemli ama yorgun olduğumuz için pazartesiye video atamam. Yine de belli olmaz. Belki deliliğim tutar atarım. Ama o diğer 3 günde kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve zile tıkladığınız zaman bildirim sekmesinden zil tuşuna tıkladığınızda sizlere bildirim gelir. Onu söyleyeyim değerli dostlar. Unutmayalım, çok güzel bir hafta sonu geçirme hedefindeyiz. Hiçbir şeyin garantisi %100'ü yok. WhatsApp gruplarımıza daha profesyonel bir şekilde gideceğiz. Bunun sebebi de yani burada bir gün önceden, iki gün önceden maç veriyorum. Orada o gün o maçın analizleri yapılıyor değerli dostlar. Çok da güzel gidiyoruz her iki yerde de. Siz değerli dostlarıma çok çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Salı, çarşamba, perşembe videolarında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.